Süleyman Soylu mesela. Bir başka partinin genel başkanı iken ne diyordu? Tayyip Erdoğan'ın hurdasını çıkaracağım diyordu ya. Gitti AKP milletvekili. Numan Kurtulmuş Saadet Partisi'ndeyken diyordu ki Harun olmaya geldiler, yoldan çıkıp Karun oldular. Biz AKP gibi firavunlaşmayacağız diyordu. Gitti AKP milletvekili oldu. Hatta AKP'nin meclis başkanı oldu. Tuğrul Türkeş, Alparslan Türkeş'in oğlu. Ya MHP milletvekiliyken ne diyordu? Bizans bile pek çok AKP'liden daha Türktür diyordu. Gitti o AKP'nin milletvekili oldu. Savcı Sayan CHP'liydi. Hatta CHP Genel Başkanı'nın adeta sağ koluydu. Diyordu ki biz iyiyi de biliriz, kötüyü de biliriz. Kötüyü bilmesek AKP milletvekili olurduk dedi. Böyle diyordu. Gitti o AKP'de belediye başkanı oldu, milletvekili aday adayı. 12 Eylül darbesinde ya dev sol davasından hapis yatan, bakın o kadar keskin solcu olan DSP Genel Başkanı Önder Aksakal AKP listesinden milletvekili oldu ya. Dev soldan hapis yattı, gitti AKP listesinden milletvekili oldu. Rahşan Ecevit'le birlikte Sol Parti kurmuştu bakın. O Sol Parti'nin genel başkanlığını yapmıştı. Hulki Cevizoğlu. Sol Parti Genel Başkanı. AKP milletvekili oldu. Abdüllatif Şener AKP kurucusuydu. Tamam. AKP'deki yolsuzluklara isyan etti. Dedi ki AKP iktidarında yapılan yolsuzluklar Cumhuriyet tarihindeki bütün yolsuzlukların toplamından fazladır dedi. Böyle diyerek istifa etti. CHP milletvekili oldu. Ama en son ne oldu? Ya Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'a oy verdi. Dönmüştü bir daha. Metin Feyzioğlu Barolar Birliği Başkanı iken ya CHP Genel Başkanlığı'na bile aday gösteriliyor. Cumhurbaşkanlığına bile aday gösteriliyordu. Gitti sarayın büyükelçisi oldu ya. Teğmen Çelebi en azim dönüşlerden biri. CHP milletvekiliyken saraya ne diyordu? İktidar çöplüğü diyordu. Gitti o iktidar çöplüğü dediği sarayın milletvekili oldu. Sinan Oğan güya muhalefetin Cumhurbaşkanı adayıydı. Ümit Özdağ tarafından Cumhurbaşkanı adayı yapılmıştı. Daha seçimin bitmesini bile beklemeden gitti. Tayyip Erdoğan'ın ceketinin cebine girdi. Şimdi en son işte görüyoruz. Özlem Çerçioğlu.
AKP iktidarı boyunca 23 yıldır CHP'de siyaset yapıyordu. AKP'nin iktidara geldiği gün CHP milletvekili seçilmişti. 2 dönem CHP milletvekili oldu. 4 dönem CHP belediye başkanı oldu. Aydın'ın ilk kadın belediye başkanı olduğu için yöre halkı tarafından Topuklu Efe unvanıyla onurlandırıldı. Mesela İyi Parti'den seçilen Nazilli Belediye Başkanı İyi Parti'den ayrılıp AKP'ye geçtiğinde mesela yumruğunu böyle kürsüye vura vura isyan etmişti. Demişti ki halk Cumhur İttifakı'na değil Millet İttifakı'na oy verdi. Halk iradesine saygı göstermeyen başkana hakkımı helal etmiyorum demişti. Süper. Daha 2 ay önce mesela Sözcü Gazetesi'ne röportaj vermişti. Tüm CHP'lilerin Özgür Özel'e kayıtsız şartsız destek olması gerektiğini anlatmıştı ya. Gene Sözcü'de anlatmıştı. Ekrem İmamoğlu'nu Silivri'de ziyaret etmişti. Diyordu ki Aydın'da kadınlar kendi aralarında evlerde toplanıyorlar. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun hapisten çıkması için hatim indiriyorlar diyordu. Ya bunları söyleyen insan gitti AKP'ye geçti. Fırıldak Kubi'den ibret alınması gerekiyordu ama nafile. Efe meselesine gelince bakın. Topuklu Efe, Efe meselesine gelince. Ben de Ege çocuğu olduğum için Efe meselesine kafa yormuş bir insanım. Hatta son cürette bunun kitabını bile yazdık. Yörük Ali Efe mesela. Çete Ayşe. Demirci Mehmet Efe. Bunların üçü de mesela Aydın. Aydın. Üçü de milli mücadele kahramanıydı. Son nefesine kadar Kuvayi Milliye safında yer alan Yörük Ali Efe'ye İstiklal Madalyası verildi. Adına türküler yakıldı, evi müze yapıldı. Aynı şekilde son nefesine kadar Kuvayi Milliye safında yer alan kadın Efe'miz Çete Ayşe'nin böyle göğsüne bizzat Mustafa Kemal tarafından İstiklal Madalyası takıldı. Aydın'a geldi Mustafa Kemal. Çete Ayşe'ye bizzat Aydın'da istasyon meydanında İstiklal Madalyası taktı. Ama son saniyede hayatının hatasını yaparak Kuvayi Milliye'nin karşısına geçen, Kuvayi Milliye'nin karşısında pozisyon alan Demirci Mehmet Efe maalesef bir çuval inciri berbat etmişti. Kahramanlıklarla dolu böyle namını kaybetti.
Tarihimizdeki bu örnekten elbette bugün yaşanan siyasi atmosferle herhangi bir ilgisi yok. Asla o anlamda söylemiyorum. Ama demem o ki bakın. Efe olmasına olursun da Efe kalabilmektir asıl mesele. Efe olursun. O yörenin insanı yüreği öyledir. Efe olursun. Ama Efe kalabilir misin? Asıl mesele.